Selamlar sevgili dostum. Hemen bu yorumuna kısaca bir cevap vermek istiyorum. Babam içeride Esra Erol'u izliyor. Belki onun sesleri gelebilir. Onun için şimdiden kusura bakmayın. Şimdi maalesef çok haklısınız. Ülkemizde paramız inanılmaz derecede değersizleştiği için her şey kura bağlı olduğu için de günden güne tüm ürünleri, her şeye zam geliyor. Zamlanması, markaların sürekli zam yapması ne benim ne de başka bir içerik üreticisi dostumun sorunu ya da problemi ya da suçu. Evet, Madecassol gerçekten güzel bir ilaç, güzel bir merhem. Ama bunu doktorunuz tavsiye etmediği sürece lütfen cildinize sürmeyin. Evet, elinizde kullanabilirsiniz, vücudunuzda kullanabilirsiniz. Bir kediniz çizdi, bir yeriniz yandı, bir şekilde bir yere çarptığınız yara oluştu. Yaranın daha hızlı onarılması ve orada iz kalmaması adına Madecassol'den yardım alabilirsiniz. Maalesef buradaki deriyle buradaki deri çok farklı. Yüzümüz inanılmaz derecede hassas. Çünkü yüzümüze birçok şey kullanıyoruz. Güneşle direkt temas halinde. Bu ürün inanılmaz derecede yoğun bir ürün. Ben bu ürünü yıllar yıllar önce yüzümü berberde ağda yaptırırken şu elmacık kemiklerinin üzerinde ağda kalktığı anda cildim inanılmaz hassaslaşmıştı o dönem. Çünkü doktorumun reçete ettiği bir A vitamini kremini kullanıyordum. Akneyis'i kullanıyordum. Oldukça bilinçsizdim. Ağda bantlarını kaldırır kaldırmaz berber direkt orada o tazecik <laughs> pembecik derimi gördüm. Bayağı derimi böyle soydu hatta. Daha sonra doktora gittim hemen koşa koşa. Hemen bana bu kremi verdi ve bunu sabah, öğle, akşam bol bol sür dedi. Sağ olsun bunun sayesinde gerçekten lekesiz bir şekilde o süreci atlattım. Ama daha sonra ben dedim ki madem bu bu kadar e, yaraları onarıyor, cildi yeniliyor, ben bunu her gün nemlendirici gibi de sürerim dedim. Ve yağlı bir ciltliyim. Bunun altını çiziyorum. Akneye oldukça meyilli bir cildim var. Her gün kullanmaya kalktım. Bir haftanın sonunda sevgili dostum, cildimde kapalı komedon olmayan yer yoktu. Yani bak bunu çok net söylüyorum. Siyah noktaları geçtim. Kapalı komedon olmayan yer yoktu. Siyah nokta kapalı komedona göre daha hızlı sonuç veriyor ürünlerle. İşte salisilik asitli bir yıkama jeli ya da bir tonik kullandığında gözeneklerin içerisine kadar giriyor salisilik asit ve o siyah noktaları daha hızlı bir şekilde temizleyebiliyorsun cilt yüzeyinden. Ama kapalı komedonlar hemen erimiyor. Bir miktar zamana ihtiyaç duyuyor. Madecassol bende büyük travmalar yarattı. Yani sadece bu ürünü kullandım. Bu ürün o zaman çok çok daha uygun bir fiyattaydı. Akabinde inanılmaz derecede paralar yatırdım ürünlere. İşte asit tonikler, ondan sonra doktor randevuları, sıkma işlemleri için güzellik merkezlerine gitmeler, sonra güneş kremleri, nemlendiriciler, yatıştırıcılar bilmem neler derken hani yanlış hatırlamıyorsam o zaman hadi atayım yirmi liraya aldığım bu merhemi bana hani iki bin liraya, üç bin liraya kadar mal oldu geri dönüşü. Demek istediğim tam anlamıyla buydu. Bu ürünü bilinçsiz bir şekilde görüyorum ben.
Böyle farklı içerik üreticisi kişiler ya da farklı insanlar böyle bunu, Bepantol'ü yok işte Fusidin'i, Fito'yu, kremi falan karıştırtıyor. Bir güzel size böyle işte mucize krem, bunu her gün sürün falan diye böyle öneriyorlar. İşte ben buna karşıyım. Bu önerilmemeli. Bu gerçekten e, dikkatli kullanılması gereken, doktorunuz sizin cildinize baktığında bu kremi önerebiliyorsa, bir sorun varsa ve ona yönelik öneriyorsa evet kullanın. Ama bu kremi sivilcelerimi geçiriyor, lekelerimi geçiriyor, nemlendirici gibi kullanıyorum, maske gibi kullanıyorum deyip önerenlere inanıp kullanmayın. Benim demek istediğim tamamıyla buydu. Yoksa evet tabii ki bu ürünün fiyatıyla bu ürünün fiyatı bir değil. Alamadığı için birçok insan bunu alıp bununla aynı etki görmeyi bekliyor. Ama ikisi birbirinden şu yönde farklı, daha masum. Ne konuda? Mesela akneye oldukça meyilli bir cildiniz var. Sivilceye meyilli bir cildiniz var. Bu size gerçekten sivilce yapar. Çok net söylüyorum. Ama bu haftada bir kullandığınızda, onun dışında da lokal olarak sürdüğünde tahriş hassasiyet yaşadığınız yerlerde size sıkıntı veya sorun yaratmayacaktır. Mesela bunu da her gün kullanırsanız evet bu da size sorun yaratacaktır. O yüzden sayfamda zaten olabildiğince Sika kremleri her gün kullanmayın, ihtiyaç halinde kullanın diye size hep tavsiyelerde bulunuyorum. Umarım açıklayabilmişimdir. Kendinize çok dikkat edin. Herhangi bir sorunuz olursa yine yorumlara yazın. Olabildiğince dönmeye çalışacağım. Hoşça kalın.